Arkadaşlar, selamun aleyküm. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Uşağımızın Banaz ilçesinin İmrez köyünden hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ben üretici Rahmi Konkur. Bugün güzel bir hususu konuşacağız. Anlatıcı, açıklayıcı, çoğu arkadaşımızın sorduğu soruların cevabını bugün bulacağız arkadaşlar. Ben buldum da şimdi size göstereceğim. Dün bir arkadaşım geldi buraya, süt inekçiliği yapıyor. Onunla muhabbet ettik. İşte yaklaşık dört saat falan hayvancılık üzerine muhabbet ettik. Kendi süt inekçiliği yapıyor. Sütünü de perakende satıyor. Ama gene de para kazanamıyorum diyor. Ben de dün onu uğurladım, gitti. Bugün internetten Google'a yazdım. otuz litre inek için rasyon buldum. Yani orada işte rasyonlar var arkadaşlar. Bir sürü yazarsanız zaten karşınıza bir sürü rasyon çıkıyor. İşlerimden en basit olanını seçtim. Yani en uygun olanını fiyat olarak, yani ye, ye, tükettiği yem olarak en uygun olanını seçtim. Onun hesabını yaptım. Bir de kendi ineklerimizin, bizim kendi rasyonumuzun hesabını yaptım. Ee, şöyle bir şey çıktı. O rasyona göre bir inek iki yüz altı T L yiyor. Bizim rasyonda bir inek yirmi iki T L yiyor. Ee, böldüğüm zaman yani o rasyonla bir ineğe baktığımız parayla ben biz dokuz nokta otuz altı yani dokuz buçuk tane ineğe yuvarlayalım, dokuz ineğe bakıyoruz arkadaşlar. Yani bir ineğe bakacağımıza orada o ineğe bir ineğin yediğini biz bu işletmede dokuz inek besliyoruz yani. Ee, onun artıları var. Bizim bu yaptığımız işin artıları var. Bir inek orada yıllık yüz on bin T L kazandırıyor. Ee, bizim burada aynı yemle, aynı parayla dokuz ineğe bakıyoruz. üç yüz doksan bin lira para kazanıyoruz arkadaşlar. Ekstra. Yani yüz on Bin düşüyorum üstünden. beş yüz bin lira para kazandırıyor dokuz inek. Ee, inek başı elli iki bin lira bir buzağdan çarpıyoruz. Yani bunları artı artı yaptım ben. Şimdi birazdan size göstereceğim. Yani mesela o ineğin doğurduğu buzağı seksen bin lira yazdım. Hani büyük inek sonuçta altı yüz yedi yüz kilo inek mi inek. Ee, onun buzağısı bizim buzağlardan fazla eder yani. Arada yirmi bin lira buzağı farkı koydum. Bizim buzağı da altmış bin lira yazdım. Ee, ortalama süt sağımını da dokuz ay arkadaşlar. Yani üç yüz iki yüz yetmiş gün otuz litre sütten çarptım yani. Bu dediğim olayların hepsi sorunsuz bir şekilde gerçekleşirse, yani iki yüz yetmiş gün inekten süt alabilirsek, yılda sağlıklı bir tane buzağı alabilirsek, brüt olarak bir inekten yüz on bin lira kar ediyoruz yani. O rasyonla, o inekle arkadaşlar. Tabii bunun e, sermayesi farklı. Bizim, bizim dokuz inek e, ellişer bin lira desen, yani düveden bahsediyorum. Şimdi pazarda on aylık düveler, yani bu bizim piş tabir ettiğimiz düveler kırk elli bin lira bandında alınıyor, satılıyor arkadaşlar. Ben elliden çarpsam onu e, dokuz inek dört yüz elli bin lira para yapar. Ancak bizim bu sistemde de şey yok işte. E, sağım ünitesi yok, işte sağım maliyeti yok. E, işçilik az. Mesela şimdi otuz litre inek sağlan bir ineğe, yani atıyorum otuz tane sağlan otuz litre ineğin olsa en az iki kişi bakar o ineğe arkadaşlar. Yani bizim bu sistemde e, biz canlı şahidiz. yüz hayvana bir kişi bakıyoruz. Mehmet bile bakar yani tek başına arkadaşlar. Yani böyle avantajı var, dezavantajı var. Bunu anlatmak istedim. Yani gerçekten enteresan bir olay arkadaşlar. Matematikte asla yalan söylemez. Eğer benim bu hesabımda yanlış varsa, yani yanlış yapmışsın abi Rahmi, şurayı yanlış yazmışsın dediğiniz bir yer varsa lütfen beni uyarın, düzeltelim arkadaşlar. Ben elimden geldiğince bu tarafa doğru yonttum yani. Yani süt inekçiliğine daha çok şey yaptım, fazla verdim. Gene o halde bile üç yüz seksen dokuz bin T L fark çıkıyor arkadaşlar. Yani üç yüz seksen dokuz bin T L daha fazla para kazanıyoruz biz bu sistemde.
Her şey yolunda giderse, yani o inekten iki yüz yetmiş gün otuz litre süt sağarsanız, sağlıklı bir buzağı alırsanız, e, brüt olarak kazanacağınız para yüz on bin lira arkadaşlar. Yani bunun içinde işte sağım masrafı, buzağıya, şimdi bir de şey var, e, o buzağı da farklı arkadaşlar. Buzağının yediği mamalar var. İşte ineğin altından hemen alınıyor, götürülüyor, ayrı bir yere konuluyor. İşte aşıları var, onlar var, bunlar var. Bunları ben hiç katmadım. Bizde bunların hiçbirisi yok zaten biliyorsunuz. Yani bizde sağım masrafı, işte buzağının maması, buzağının yemi, osu busu yok. Onları hiç hesabın içine karıştırmadım. Elimden geldiğince şeffaf bir şekilde bu hesabı çıkartmaya çalıştım. Siz de inceleyin. Ben şimdi size tek tek kalem kalem okuyacağım bu hesabı. Siz de bana doğruyu doğru, yanlışı yanlış derseniz seviniriz. Yani dünkü yayınladığımız videonun altına bile bu yorum geldi arkadaşlar. Ya diyor ki arkadaş, ya diyor kardeşim diyor, ben de süt inekçiliği yapıyorum da diyor, ben de senin sistemine geçmek istiyorum diyor. Yani bunun gibi bir sürü arkadaşım bu sisteme geçmek istiyor. Yani şu hesaba göre geçerseniz siz karlı olursunuz. Yani şu hesap doğruysa eğer bizim sisteme geçerseniz siz kazanmış olursunuz arkadaşlar. Geçen hafta gene geldi Balıkesir'den bir arkadaşımız. Onun da otuz ineği vardı. O da inekleri sattı. O da bu sisteme geçti. Yani o yüzden bu hesabı yapmak zorunda kaldık arkadaşlar. Yani kimsenin işini şey yapmalım diye bir derdimiz yok. Bizim hani üretici, hepimiz üreticiyiz. Hepimiz birbirimiz için faydalı olmak için zaten uğraşıyoruz. Yani kim bize biri bir şey öğretiyorsa Allah ondan razı olsun arkadaşlar. Biz isteriz yani. Bu hesabı o yüzden yapmak zorunda kaldım. Yaptım. Sizinle de paylaşayım arkadaşlar. Mehmet ver oğlum kamerayı. Şunu şuraya gö- göstereyim arkadaşlar. Tek tek yazacağım ben size. Okuyacağım şimdi. Hesap bu arkadaşlar. Hesap çok açık, net, şeffaf. Süt ineği rasyonu. otuz litre süt için arkadaşlar. Ben bu rasyonu internetten aldım. Yani Google'a yazdım. Google'da çıkan bir rasyon bu. Ne yazmış arkadaş? yirmi beş kilo mısır sılajı yazmış. üç kilo pamuk küspesi yazmış. dört kilo saman yazmış. sekiz kilo fenli yem yazmış. Yani bunları da fiyatlandırmışım. Yani buradaki fiyatla buradaki fiyat aynı arkadaşlar. Yani pamuk küspesi burada da altı lira. Bizim rasyonda da altı lira. Saman da burada iki lira. Bizim rasyonda da iki lira. Fiyatlarda bir değişiklik yok.
Şimdi mısır sılajını da iki lira yazdım. yirmi beş kilo mısır sılajı yazmış. Çarpı iki elli T L sılaj yiyor. on sekiz liralık pamuk küspesi yiyor. sekiz liralık saman yiyor. seksen liralık da yem yiyor. Fenli yemi de on lira yazdım arkadaşlar. Yani çuvalını beş yüzden yazdım. Yuvarladım. Artısı fazlası eksiği olabilir. Yemin fiyatını ben şu anda kaç lira olduğunu bilmiyorum. En son aldığımda beş yüz liraydı. Oradan çarptım arkadaşlar. Ee, toplamda iki yüz altı lira yiyor bir inek. Günlük maliyeti iki yüz altı lira. Alınan süt otuz litre süt alıyoruz. Ee, dokuz ay otuz günden iki yüz yetmiş gün otuz litre süt aldığımızda bize bir inek sekiz bin yüz litre süt veriyor bir laktasyonda. on üç liradan sattım sütü. bir litre süt on üç lira çarpı sekiz bin yüz litre eşittir yüz beş bin üç yüz liralık süt alıyoruz bir inekten. Ee, bir buzağı alıyoruz bir inekten. Orada da bir buzağı alıyoruz. O buzağı da seksen bin lira yazdım arkadaşlar. Bizim burada altmış yazdım. Bakın bir buzağı, yıllık bir buzağa altmış bin lira yazdım. Yani bunu da elimden geldiğince ayarlamaya çalıştım. Şimdi bir ineğin günlük maliyeti iki yüz altı lira. Yıllık maliyeti yetmiş bin yüz otuz lira arkadaşlar. Yani bir inek süt ineği, yani otuz litre süt veren bir inek yılda yetmiş beş bin lira para yiyor. Ee, şu yüz seksen beş bin lira yıllık geliri var. Oradan bunu çıktığımız zaman yüz on bin lira bize brüt olarak para bırakıyor arkadaşlar. Brüt para bırakıyor yüz on bin lira. Yani bir inekten bir yılda yüz on bin lira para kazanmış oluyorsunuz. Geçelim bizim rasyona. Bizim rasyonda ne var? beş kilo saman iki liradan on lira saman yiyor. bir buçuk kilo pamuk tohumu küspesi yiyor. dokuz lira da o on dokuz lira. üç yüz gram melas yiyor. bir lira da o yirmi lira. on kilo vitamin tozu bir buçuk lira da bu yirmi bir buçuk. elli kuruş da saman yiyor yirmi iki lira arkadaşlar. yirmi iki lira günlük maliyeti bir ineğin. Yani bizim sistemde bir hayvan yirmi iki lira yiyor. Alınan süt yok. <laughs> Biz süt almıyoruz arkadaşlar. Bizde süt yok. Süt geliri yok. Sadece bizim şu gelirimiz var. Yılda bir tane buzağı alabiliyoruz. Ee, ona da altmış bin lira yazdım. Yıllık brüt geliri de altmış bin lira arkadaşlar. Yani bir inekten altmış bin lira bizim gelirimiz var. Günlük maliyetimiz kaç liraydı? yirmi iki liraydı. yirmi iki çarpı üç yüz altmış beş eşittir sekiz bin otuz lira yiyor bir inek. altmış bin lira buzağdan alıyoruz. Çıktığımız zaman elli bir bin dokuz yüz yetmiş lira bize para kalıyor. elli iki bin lira <coughs> <coughs> Şimdi şurada iki yüz altı lira yiyor ya o inek. iki yüz altı lirayla biz burada dokuz tane inek besliyoruz arkadaşlar. Yani bu dokuz ineğe besliyoruz bu parayla. elli ikiden çarptığımız zaman dört yüz doksan dokuz bin lira. Ee, bu yüz onu buradan çıktığımız zaman üç yüz seksen dokuz bin lira bizim ekstra karımız oluyor arkadaşlar. Yani aynı rasyon değil ama maliyetleri aynı. Yani maliyetler aynı ama rasyonumuz farklı. Bizim rasyonda işte şu fenli yem yok, mısır sılajı yok. Ee, bizde şey var işte, vitamin tozu, tuz var. Mesela burada da vardır, bu inekte de vardır vitamin tozu, tuz falan. Ben onları da katmadım arkadaşlar. Onları da şey yaptım, diskalifiye ettim. Bizim rasyonda bunlar olmadığı için bizim rasyonumuz maliyeti düşük oluyor. Bir de e, şimdi o inek altı yüz kilo, yedi yüz kilo inek olduğu için bizim ineklerde işte ortalama iki yüz kilo, işte üç yüz kilo desek, yani bizim ineği o inek içine alır arkadaşlar. Yani doğal olarak da o inek bizim ineğin yediğinin üç katını yer. Yani şu rasyonu yirmi beş kilo mısır sılajını bile biz yani şuradan yemi, pamuk küspesini, samanı çıkalım. Yani bunları çıkalım. Biz o yirmi beş kilo sılajı bile yediremez bu hayvanlar arkadaşlar. Yiyemez ki. Yani işkembesi <laughs> işkembesi almaz arkadaşlar yani. Ne kadar verirsen ver yiyemez yani. Bizim hayvanın yediği belli. Anne yiyor beş kilo saman, altı buçuk, altı buçuk, yedi kilo, yedi kilo malzeme yiyor bizim hayvanlar arkadaşlar. Yani günlük yediği bu. Yani ne oluyor? Yarım paket saman yiyor. Yani bir günde yarım paket saman yiyor bir hayvan.
Adamların sadece bu kadar yemiyor inekleri.
He oğlum, adamlar, onlar inek büyük olduğu için. Şimdi arkadaşlar Mehmet'le Mehmet'in yediğiyle benim yediğim bir değil tabii. Burada hesap böyle. Bir de burada e, süt var. Şimdi otuz litre süt var. Tabii otuz litre sütü alman için bu hayvana yüklememiz lazım bizim yani. Bu hayvana yüklemezsek otuz litre sütü biz bu hayvandan alamayız. Yani bu hesabı yapmak istedim. İnşallah doğru bir hesap yapmışımdır. Yani tekrar tekrar kontrol ettim ama yani bu matematik böyle söylüyor. Siz de bir inceleyin. Bana bu soruyu soran arkadaşlarım da incelesinler. Yani hesap bu şekilde arkadaşlar. Hesap bu. Hesap bu. Yani biz hep niye diyoruz? Süt çok arkadaşlar. Ülkemizde süt çok. Bir de alternatifi çok. Yani dün bir arkadaşım yorum yapmış oraya. Doğru söylemiş. Yani sütün alternatifi çok. Peynir yapılıyor, tereyağı yapılıyor. Yani <coughs> Ama etin alternatifi yok arkadaşlar. Yani eti biz ithal ediyoruz. Dışarıdan getiriyoruz arkadaşlar. Düşünün yani ülkemizdeki dövizimiz yurt dışına gidiyor. Oradan bize et olarak geliyor. Yani altın arkadaşlar, altın. Yani biz altın üretiyoruz. Siz süt üretiyorsunuz. Süt gümüş arkadaşlar. Et altın, süt gümüş. Yani üretmemiz lazım. Tabii süt de üreteceğiz ama bırakın sütü üreten üretsin yani. Sütçü sütçülüğünü yapsın. Yani hepimiz bu sütü üretmek zorunda değiliz. Yani üç tane ineği var. Üç inekten süt sağıyor. İşte para kazanmaya çalışıyor. Biz konuşuyoruz. Bir sürü insandan konuşuyoruz arkadaşlar. Yani maalesef herkes aynı dertten müzdarip. Yani Allah'tan sütçü geliyor da evinden sütünü alıyor. Yani onu almasa onu da satamayacak. Yani adam geliyor, Allah razı olsun, kapısından sütünü alıyor, dolduruyor, gidiyor. Ay sonunda geliyor, parasını veriyor. Bir şekilde çark dönüyor. Hani diyorlar ya, sütüyle kendine baksa buzağısı kar kalır diyorlar. Ya kendine bakmasına gerek yok ki. Zaten ha sekiz bin lira para yiyor bir yılda bir inek arkadaşlar. Yani buna bakacağına şurada dokuz tane hayvan bakıyorsun. dokuz tane de buzağı alıyorsun. Ha sermayesi fazla bunun. Yani dokuz buzağının sermayesi dört yüz elli bin lira. Senin o otuz litre süt verdiği veren inek de yüz elli bin lira. üç katı fazla sermaye bağlıyorsun ama bu sistemde de işte dediğim gibi sağım üniten yok, sağım makinen yok, işte sütte satma derdin yok, o yok, bu yok. Yani şu kolay yol arkadaşlar, kestirme yol. Bizim bu yol kestirme yol bana göre. Sizin bu yolda uzun yol arkadaşlar. Yani şurada yüz tane inek besleyip şu sütü sağıp satacağıma yüz tane, bin tane buradan buzağı alırım arkadaşlar. Yani bin tane buzağı bugün öf, aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Ne yapar?
Şimdi gemiler de geliyor yirmi bin, bazı gemilerin kapasitesi yirmi yedi bin, yirmi sekiz bin kapasiteli gemiler var. Yani ya işte bu dışarıdan geliyor arkadaşlar. Bu o yüzden altın. Yani bir gemi hayvan geliyor, yirmi yedi bin tane hayvan geliyor. Ülkeye giriyor. Peynir ekmek gibi kapış kapış satılıyor arkadaşlar. Yani insanlar sıraya giriyor. Ben de, ben de dahil, ben de içindeyim. Ben de girdim o sıraya. Ben de gittim o gemiden ithal hayvan aldım arkadaşlar. Yani niye altın? İşte bu yüzden altın. Ya şimdi süt gelse sütü kim gider de alır oradan? Hadi getirsinler bir gemi, bir tanker tanker süt gelsin. Hadi gelin süt alın desinler. Kim süt alacak arkadaşlar? Ama et böyle değil. O yüzden Süt üretimini askıya alıp, burası out arkadaşlar. Out. Burası in. Burası in. Süt üretimini askıya alıp et üretimine ağırlık vermemiz lazım arkadaşlar ülke olarak. Yani hepimiz, yani tüm ülke olarak. Zaten bu işten herkes muzdarip. Herkes tabiri caizse ağlıyor. Arkadaşım ya vallahi adam buraya geldi hüngür hüngür ağladı arkadaşlar ya. Yani şuraya oturdu adam hüngür hüngür ağladı karşımda. Üzülüyoruz arkadaşlar, üzülüyoruz. Yani biz bizim sizden bir beklentimiz, bir şeyimiz yok. Siz istediniz, biz yaptık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mehmet bak bakayım oğlum kaç dakika olmuş? Yeter herhalde. Kaç dakika olmuş?
yirmi olacak daha olmuş.
yirmi dakika olmuş. İyi yeter oğlum, yirmi dakika. Bayağı konuşmuşuz. Kafanızı ağrıttık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün de hayvan yok. Bugün hayvansız video çektik. Ha burada oturduk Mehmet'le beraber. Dedik oğlum gel şunu videosunu çekelim. Ben anlatayım dedim. O da sağ olsun bana yardım etti. Kapatıyoruz arkadaşlar. Burası out, burası in. Bu hesabı da lütfen inceleyin. Yanlışlık varsa bana deyin yanlış, hemen düzeltelim arkadaşlar. O yanlışı hemen düzeltelim İnşallah. Kendinize iyi bakın. Dostça, hoşça, sağlıcakla kalın arkadaşlar.